Merkez Camisi'ne geldim. Ve next station Adana'ya geldim şimdi. Ve sonunda indim. Arkadaşımın yanına gidiyorum şimdi. O alacak beni yoldan. Ondan sonra başlasın gezi turumuz. Var ya, insanlar harıl harıl bir şeyler yiyip bir şeyler içiyor. Bu muzlu süt, ondan sonra işte şalgam, şırdan. Bunları falan denemeyi dört gözle bekliyorum. Kanka Adana şu anda akşamüstüye doğru geldim. O kadar kalabalık ki trafik, iş, milletin mesai bitimi. Tam öyle bir zamanda denk geldim. Ve bir şey değil mi? Sıcak hala hava. Hala da yanıyor ortalık. Ama Adana'ya gelmeyi her zaman çok istedim. Hani hem arkadaşlarım olsun hem de çevrem olsun. Hem onlarla falan vakit geçirmeyi çok istiyordum. Nasip oldu. Geldik babacığım. Anasını sattım, yolu da bitmiyor, yürü yürü. Bir de şöyle bir durum da var. Ben dağda bayırda yürüdüğüm zaman şikayetçi olmuyorum. Ama şehir içindeyken abi sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Hemen şive kaymaya başladı. Adanalı oluyoruz. Şimdi kankam almaya gelecek beni. Şırdancı Bedo. Onun önüne geldim. Vay be. Vay. Adamım benim.
Ne yapıyorsun canım?
Hoş geldin.
Hoş mu geldim Adana'ya? Ben mi hoş geldim Adana'ya?
Ha? <laughs> Evet, çok şükür kankam geldi. Abi çok sıcak. Çok sıcak bir memleket. <laughs> Bak güneş karşımızda.
Burası Ekim. Burası Ekim'de böyle. Adana sıcak değil. Bir tek orası mı sıcak diyenleri şu manzarayı hemen gösterebilir miyiz?
<laughs> Bak direkt yani şu an sıkmak lazım böyle.
Teşekkür ederiz. Zaten bizim Adana'dan yükseliyor güneş. Dünyayı ısıtmaya başlıyor. Aa burada. Birazdan iner bizim mahalleye.
<laughs> Kanka beni nereye götürüyorsun? THTH yerlere. <laughs>
Sana şöyle ki.
Evet.
Burası Adana'nın en dar sokağı.
Ha.
Google'a yazabilirsiniz. Adana'nın en dar sokağı burası.
Adana'nın en dar sokağıymış. Vay be. Daha tura başlamadan. Evet. İlk bilgi geldi.
Mesela bize müstahak.
Acılı mıydı?
Az acı.
Ya çıkarken dedim o karışma ya. İkinci adam dururken tamam mı? İkinci adamın niye karısı?
Harbi acılı Adana.
Ya kaç gündür 500 liraya gitti. Şöyle bıçağın üstünde
Sağlam.
Adamı telefonu.
Ama gerçekten normal alıp içtiğimiz şalgamlarla bu içtiğimiz şalgam çok farklı. Bunda katkı maddesi yok. Tamamen orijinal. Mükemmel tadı var. Adana'nın lezzet sokakları yani muazzam. Şu anda <laughs> tok olduğum için sadece şalgam içtik. Sağ olsun Sergencim. Uykusuz olmasına rağmen getirdi beni. Kadim dostum benim. Çok severim kendisini. En azından şimdi bir yürüyüş yapmış oluyoruz. Çok yedik. Çünkü evde yatsak temeli karnımız ağrıyacak. Ama yarın pazar, yarın dinlenmeci değil mi?
İnşallah.
Ha bak böyle ciğercileri göreceğim. Hani Adana'nın bir şenliği oluyor. Rakı festivali falan duymuş mu? Duydun mu öyle bir şey?
Yok, duymadım.
Ha, şimdi onun adını değiştirdiler.
Bir sene
Onun adı Şalgam Festivali oldu. O normalde Rakı Festivali.
Rakı.
O aralığın ilk haftasında olur. Ama her pazar orada ciğer şey var yani ciğerciler var. Sana dedim ya bir ara bir günde geldiğin zaman seni ciğere götürürüm. Dün gece isteseydin gece başlıyor o. Yani dün akşam başlıyor. Şöyle yumurtamı şöyle koyayım.
Ayağını oturalım.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet ol.
Siz de. Hadi bay bay.
Sen de dikkat et kendine. Allah kaza bela vermesin.
Amin, sağ olun.
Annenlere çok selam söyle.
Aleykümselam. Tekrardan görüşürüz.
Hayırlar.
Allah'a emanetsin.
Buradan böyle gidiyorsun.
Düz gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Adana'ya geldiğimde çok sevdiğim bir arkadaşımla konakladım. Davet etmişti beni. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ağırladılar. İyi ki varsınız. Şimdi çarşı tarafına gidiyorum. Oraları falan turlayacağım. Dolaşacak olduğum birçok cami, tarihi yerler. Adana zaten küçük olduğu için turum büyük bir ihtimal çok kısa bir zaman zarfında bitecek. Ondan sonrasında bakalım artık. Büyük bir ihtimal Hatay'a geçebilirim. Size Adana'nın pazarlarını göstereyim.
Böyle yerli halk bu şekilde, yerli halk mesela akşamdan hazırlıklarını yapıyorlar. Hani bit pazarı olarak da geçiyor zaten. Yani ucuzluk pazarı aslında ya. Ve bir şey değil mi? Her şey bir de çok ucuz gerçekten. Çarşıda normal benim İzmir'de aldığım 500 liralık mesela eşya burada 100 lira, 150 lira. Yani bak kot pantolonuna kaç para yazıyor? 150-100 lira. Bedava. Şimdi merkez cami vardı. O tarafa doğru gideceğim.
Ha beni de çek abi. Biz de Adanalıyız.
Gel seni çekeyim. Bunlar da güzel Adanalı kardeşlerim.
Evet. Çekmiyor.
Heh.
Çekmiyor. Çekiyor abi.
Heh, şu an çekiyor kayıtta.
Evet. Abi nereye gideceksin?
Kendinizi... Vallahi bir dolaşacağım, biraz turlayacağım.
Biz de eve gideceğiz dolmuşlar.
Evet, dolmuşla eve gideceğiz.
<laughs> Sağ olun gençler.
Abi YouTuber mısın?
He?
YouTuber mısın? Çok iyi yollarda tamam.
Evet, hadi. Evet, kendinize iyi bakın gençler.
YouTube'u açacaksın değil mi?
Evet, YouTube açacağım.
Takip edin abiye.
<laughs> Eyvallah. Hadi görüşürüz. Adana'nın güzel gençleri, güzel çocukları.
Ciğer ne kadar?
Adana sokak lezzetleri. Pazarın olduğu yer. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Şöyle konumu.
Kapıda ama şeyin kapısını yapalım. Burada çekilelim ama Ulu Cami'nin kapısı daha gösteriyor. Yani yine de çekmek isterseniz çekelim şöyle şey yapın. Bu kapının altında selfie yapın, ilginç bir manzarayla karşılaşacaksınız. Biliyor musun onu?
Yok, bilmiyorum.
Aynen bu öğrencimizin yaptığı gibi selfie yap.
Tamam.
Bak ne göreceksin. Herkes bilmiyor ona.
Deneyeceğim.
Göz şeklinde.
Evet, deneyeceğim. Aa evet.
Gördün mü?
Evet gördüm. Baykuş var bir tane. Teşekkürler. Abi bir dakika, bir saniye, çok pardon. Çok pardon. Abi girişte fotoğraf çekildi dedi. Yani çekildiği fotoğrafta da şey var. <laughs> Böyle baykuş resmi falan çıkıyor. Çantamı nereye bırakayım? Bir çantamı bırakmam lazım, çok yoruldum. Allah'ım o kadar böyle heyecanlanıyorum ki her gittiğim şehirlerde camilere gitmek, camilere gitmek. Ha bu benim için tarif edilemez bir duygu.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi Ulu Cami'den çıktım. Merkez Park'ın o tarafa doğru gidiyorum. Alan bunlar niye durmuyor hiç? Heh, kırmızı yandı sonunda. Yani bak karşıda cami. Ondan sonra taş köprü. Merkez. Yani Adana gezebileceğiniz en güzel şehirlerin arasında her yeri her yeri yakın. En mükemmel tarafı da bu. Şu anda Adana'nın merkez camisine geldim. Şu detayları, işçilikleri, şu tarih kokan yerlere bir bakar mısınız ya? O kadar güzel ki. Yani büyülenmemek, etkilenmemek elde değil. Gerçekten Müslüman olduğum için o kadar şanslıyım ve mutluyum ki. Hani insanlar huzur diyor ya, hani huzur burada ya gerçekten. Bilmiyorum şimdi videodan sonra beni yargılayanlar elbet olacak. Hani burada şey değil yani amacım. Sadece kendim için. Kendimi ifade ediyorum. Başkalarının hangi dine mensup olduğu, sonuçta herkes kendinden sorumlu. Her koyun kendi bacağından asılır. Ben sadece kendi duygularımı ifade ediyorum bu zaman zarfında. Teşekkür ederim. Şimdi Halil kardeşim geldi. Çok sevdiğim. Buranın tarihi hakkında o daha çok bilgili. Onun bilgi vermesini istiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Halil Yüce ben bu arada. Şöyle camiyi gösterdin mi?
Gösterdim.
Ha, şöyle.
Ben de göster, eklerim.
Aha. Bu cami arkadaşlar tarih olarak tam bilmiyorum. Net bir sayısal tarih olarak bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Çok eski zamanlarda Adana'nın birçok yeri hep tarlaymış. Bu merkezi konumda olan bölgelerin hepsi tarlaymış. Ve tarlaların ortasından devasa büyüklükte bir yol düşünün. Bu yolda şehirler arası bir otoban yolu olarak düşünün. Buradan sürekli araçlar gidip geliyormuş.
Ama durup böyle işte yaşlıların ya da işte dinlenmek isteyenlerin böyle durup da dinlenecek bir tesis veya cami bulunmuyormuş. Namaz kılınacak bir yer bulunmuyormuş. Ondan dolayı şöyle bir karar alınmış. Buraya halklar, Adana halkı tarafından toplanan parayla buraya bir cami yapılmaya karar verilmiş. Her neyse toplanan parayla işte belli bir kısmı tamamlanıyor caminin. Daha sonra yarıda kalıyor cami. Ardından Sabancı araya girerek Sabancı'nın da desteğiyle bu cami tamamlanıyor ve Sabancı Merkez Camii olarak da şu anda faaliyet gösteriyor. Bu cami bu arada şöyle bir şey, Türkiye'nin en büyük camisi konumundaydı. Ta ki Çamlıca Cami var ya biliyorsun belki, o yapılmadan önce, o yapıldıktan sonra Türkiye'nin en büyük camisi o oldu ve ikincisi de Adana Merkez Camii burası.
Evet arkadaşlar, biz Adana kebap yemeye geldik. Sağ olsun bize çok güzel bir mekana getirdi. Yani ilk deneyimim yani 10 üzerinden 11 diyebilirim. Gerçekten harika. Adana'nın lezzetleri, sokakları, tarihi ayrı bir mükemmel. İnşallah Türkiye turum bittiğinde tekrardan geleceğim. Bugün birinci ayım, birinci ayımın şerefine kebap gömüyoruz.
Hazırda tost varsa alabilirim.
Bakalım içelim görelim nasıl bir şey. Trenin kalkmasına <laughs> 10 dakika var. Adana'nın lezzetlerini deneyeceğiz diye koşturuyoruz şu an.
Reis o pozisyonlardan biri bizim mi?
Bir deneyelim nasıl? Gerçekten övdükleri kadar varmış. Harika bir tadı var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hadi gidelim.
Giderken gel.
<laughs> Bir yandan nereden gidiyoruz? Muazzam gülüm. İşi verin gari. <laughs> Bir yandan trene 10 dakika var. Yetişeceğiz diye hemen öne geçtik. Hızlı bir şekilde alalım diye. <laughs> Çocuk diyor bir yandan abi diyor sizinki çıkacak hemen falan filan. Evet Halil kardeşim, nasıl günün geçiyor?
Süper.
<laughs>
En son dünya turuna çıkarken bu kadar heyecan ve şey vardı. Stres vardı.
Yani gezinin en güzel tarafı da bu. Hani aksiyonlu yaşamak. Çünkü gününü planlıyorsun. Tamam mı? Şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyorsun. Ama bu anları yaşamak daha güzel.
İster istemez gün içerisinde bazı dakikalar ardı ardını kesiyor.
<laughs>
İster istemez bir yerde 5 dakika kalacağına 20 dakika kalıyor. Bu sefer diğer planını aksatmış oluyorsun ama ona yetişmek için can atıyorsun.
Aynen öyle. Ya normalde Adana'da şu anda kalmayı isterdim ama kamp yapabilecek olduğum alan sadece gidecek olduğum yerde olduğu için ben nereye gidecektim ya? Menemedik miydi?
Belemedik.
Belemedik.
Oy lafımı olur. Vallahi gidemezsem Halil'lerdeyim. Ben ona söyledim zaten. Ay yoruldum. Arkadaşlar trene son bir dakika kala vardım. Acayip yoruldum. Yaklaşık 1 kilometre falan koştuk. Sırtında 25 kilo yük olunca kesinlikle çekilmiyor. Şimdi Belemedik tarafına gideceğim. Orada görüşürüz. Şimdi Belemedik'te indim. Kamp alanına doğru gideceğim. Biraz yürümem gerekiyormuş. Yürüme mesafesi varmış. Hava kararmadan hemen gitmeliyim. Şu anda eşyalarımı sırtladım. Gidiyorum. Hava da karardı. İnşallah dağda bayırda önüme bir şey çıkmaz. Hadi bakalım. Var ya bak, bir tane araba yok. Ormanlık alandayım. Ses seda yok. Şu anda korkusu olanlar oturduğu yerden korkmaya başladı. Hani Allah'tan ışık var, ışık da kesilse. Neyse. <laughs> Ya daha önce de yaşadım zaten. Karanlık yolda da yürümüştüm. En son o kilometrelerce yürüdüğüm o yol. Hadi bakalım. Allah'ım bizlerle beraber. Arkadaşlar şimdi kamp yapacak olduğum alana geldim. Yani bayağı güzel. Arazisi geniş bir yer. Şimdi bir çadırımı falan kuracağım. Çok güzel büyük bir yer. Çadırımı kurdum. Yan tarafımda da bir tane aile vardı. Karavanla gelmişler. Onlar da Türkiye turu yapmışlar. Onlar dedi biz anın tadını yaşıyoruz. Paylaşım yapmıyoruz. En güzelini yapıyormuşsunuz dedim. Yani aslında tabii bu sosyal mecrada işin içinde olduğu için biz hani şu anda ben dolaştığım kadar da çekim için uğraşıyorum. Hani gittiğim zaman hemen telefonu çıkartıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Anın tadını birazcık kaçırıyoruz. Neyse. Geldim, çadırımı kurdum, eşyalarımı ayarladım. Bugün soğukluğu yaşadığım ilk gün olmuş olabilir. 15 Ekim bugün. Belki de tabii kesimden kesime göre değişiyor soğukluk.
Tabii uyku tulumum sağlam. Güveniyorum. Çünkü bayağı çok para verdim uyku tulumuma. Zaten bunu ekipmanların videosunda da göreceksiniz. Ya bugün de bir de benim birinci ayım. Çok mutluyum. Sağlıkla, sıhhatle, iyisiyle, kötüsüyle geldi geçti. Güzel insanlar tanıdım. Yaklaşık 5 şehir gezdim. Sayısız otostop. Ondan sonra deneyimlediklerim, yaşadıklarım bana çok şey kattı. Hayatta eksikliklerim, her tanıştığım insanlardan öğrendiğim şeyler. İnşallah umuyorum ki bu zaman zarfında kendimi geliştireceğime, iyi şeyler yapacağımı temenni ediyorum. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Bugün fırtınalı bir gün uyandım. Şöyle <coughs> tükürüğüm boğazıma kaçtı. Şöyle göstereyim sizlere. Dışarıyı beraber kontrol edelim. Bakalım bizi nasıl bir manzarayla karşılayacak. Uyku tulumun fermuarı açık kalmış. Aman açamadım. Bu arada uyku tulumu sıcacık tutuyor. Normalde bunun içine mesela şortla falan da girebiliyorsunuz. Daha çok sıcak tutuyor. Ama ben eşofmanla girmeyi tercih ediyorum. Çadırımı içten de bağlıyorum arkadaşlar. Dışarıdan kilitlediğim gibi. Şurayı bir açayım bir saniye. Mis gibi doğa manzarası. Toparlanmam lazım. Birazdan görüşürüz. Evet, herkese merhaba. Beledikli'de kamp yaptım. En son Adana'dan çıktıktan sonra. Bir şey söyleyeyim mi? Harika yani konum olarak ve serinlik olarak güzel bir yer. İlk defa bu kadar soğuk bir an yaşadım. Yani daha dedim 15 Ekim'deyiz. Dedim daha Kasım Aralık var. Abi tabii üst kısımlarda üst kısımlara çıktığın sürece soğuk oluyor. Şimdi buradan Hatay'a gidiyorum. Ana yola çıkacağım. Ana yol da çok uzak abi ya.